Orhangazi, Bursa İstanbul Karayolu üzerinde seksen bin nüfuslu şirin bir ilçedir. Yerleşim ünitesi olarak Orhangazi, ikinci Osmanlı Padişahı Orhan Bey tarafından bin üç yüz altmış iki yılında kurulmuştur. Orhan Bey burada kendi adına bir cami ve hamam yaptırarak civarda bulunan Türk aşiretlerini buraya yerleştirmiştir. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Pazarköy Bucak merkezi olmuştur. bin sekiz yüz doksan üç yılında ise Bursa iline bağlı ilçe merkezi olmuş ve bin dokuz yüz on üç yılında Orhangazi adını almıştır. İstiklal Harbi sırasında ilçe Yunan işgaline uğrayıp tarihin en karanlık ve talihsiz dönemini yaşamıştır. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında işgal iki yıl sürmüştür. on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde işgalci Yunan kuvvetleri ilçeyi terk etmişlerdir. Her tarafı yakıp yıktıkları için kaymakamlık bir süre Gürle köyünde göreve devam etmiştir. Uzun yıllar turizm potansiyeli gündeme gelmemiş Orhangazi'de bu potansiyelin akılcı kullanılması durumunda yeterli konuma gelebileceği gün gibi aşikardır. İznik Gölü'nün yüzde elli birine sahip olan ilçede su sporları, Katırlı ve Samanlı dağlarında trekking ve dağ sporları yapılmakta ve gelecek vaat etmektedir. Ayrıca son yıllarda keşfedilen Gürle Dağı yamaç paraşütü için çok elverişli olması hasebiyle önem arz etmektedir. Son dönemlerde yamaç paraşütü hayli ilgi görmekte, ülkenin çeşitli yerlerinden gelen sporcular burada yamaç paraşütü sporunu gerçekleştirebilmektedirler. Orhangazi birçok doğal güzelliği içinde barındıran, ülkenin dört bir yanından göç alarak farklı kültürleri bir arada yaşatan şirin bir ilçedir. Nadır Piknik Alanı, İznik Gölü, Ilıca Kaplıcaları, Ilıpınar gibi yerler ziyaretçilerine hoşça vakit geçirecekleri imkanlar sunmaktadır. Gelişmiş sanayisiyle Orhangazi'de ülke çapında büyük önemi olan fabrikalar bulunmaktadır. Fabrikalar ve sanayi kuruluşları ülke ekonomisine ciddi anlamda katkı sağlamaktadırlar.
On binlerce kişinin istihdam edildiği fabrikalar ve sanayi kuruluşları Orhangazi'nin ticari olarak da önemini artırmaktadır. Bursa-İstanbul Karayolu üzerinde bulunmasından dolayı stratejik olarak da önemli bir yere sahiptir bu şirin ilçe.